Çık git bu evden. Artık seni görmek istemiyorum. Yüzünü dahi görmek istemiyorum. Çek git bu evden dedi. Soğuk ve sert bir ses tonuyla. Onca yıl ona bakmış, büyütmüş, yedirmiş, içirmiş, giydirmiş. Büyük annesi artık onu evde istemiyordu. Genç delikanlı neye uğradığını şaşırdı. Bir kavga, bir tartışma, bir olay yoktu ortada. Çıktı evden, dedesi de şaşkınlıkla bakıyordu. Ne olduğunu anlayamadı. Büyük annesi arkasını döndü, kapıyı örttü, içeri girdi. Genç delikanlı tek başına sokakta kalmıştı. Arkadaşının evine koştu hemen. Kapısını çaldı. Artık dışarıdayım. Kimsem yok, bir şeyim de yok. Büyük annem beni evden kovdu. Kimsem yok, hiçbir şeyim yok. Sende kalabilir miyim bir süre dedi. Arkadaşı kusura bakma dedi. Benim ailem yatılı misafir kabul etmiyor dedi. Misafir etmeme izin vermiyor dedi. Başını eğdi, ayrıldı oradan. Diğer çok sevdiği arkadaşının evinin yolunu aldı. Onun da kapısını çaldı. Arkadaşım dedi, sende bir süre kalabilir miyim? Kendime bir iş bulana kadar sende kalabilir miyim dedi. Büyük annem beni kovdu evden. Ve hiç param da yok, kimsem de yok gidecek dedi. Arkadaşı tabii ki de kalabilirsin ama bir şartla dedi. Evin dedi ihtiyaçlarını karşılayacaksın, katkıda bulunacaksın. Giderlerin yarısını sen karşılama şartıyla kalabilirsin dedi. O da dedi ki benim hiç param yok ama hiçbir şeyim yok. O zaman kalamazsın dedi. Oradan da aldı başını gitti. Konuştuğu sevgilisi var. Sevdiği kızın yanına koştu. Büyük annesinin onun evde kovduğunu istemediğini ve başka gidecek hiçbir yerinin olmadığını kıza geldi. Sizde kalabilir miyim dedi. Sevdiği kız koşa koşa onun beklemesini söyledi kapıda. Koşa koşa ailesine anlattı. Konuştuğu çocuğun evde dışarıda kaldığını, evden kovulduğunu, gidecek başka hiçbir yeri olmadığını, bir süreliğine bizde kalabilir mi dedi baba. Babası hayır dedi. Hiç dedi münasip değil, hoş bir şey değil. Senin erkek arkadaşın ama bizde kalamaz dedi. Burada kalamaz dedi. Çocuk çaresizce oradan da ayrıldı. Gitti bir kenarda oturdu. Başını önüne eğdi, düşünüyor. Biraz sonra dedesi geldi. Koluna girdi, hadi gidiyoruz dedi. Gelmiyorum dedi dede. Hadi eve gidiyoruz oğlum dedi. Gelmiyorum dedi. Kovuldum ben, neye beni çağırıyorsun dedi. Gel dedi, gel. Gel sana anlatacaklarım var dedi. Arabaya bindirdi, eve götürdü.
Kapıda büyük annesi bekliyordu. Oğlum dedi. Sarıldı. Çocuk şaşırdı. Büyük anne, sen beni evden kovdun. Beni sokağa attın. Şimdi de bana sarılıyorsun. Oğlum dedi. Bak beni dinle. Ben senin iyiliğin için onu sana yaptım. Ben seni evde kovarken benim kalbimden nasıl paramparça olduğunu biliyor musun? Bilemezsin. Ama bunu kalbim parçalana parçalana yaptım. Bunu senin için yapmak zorundaydım. Çünkü sen ne kadar anlatsam da senin arkadaşların senin dostu olmadığını, kötü gün dostu olmadığını göstermek istedim. Ama anlatarak bunu sana bir türlü öğretemedim. Anlamadın, görmek istemedin. Sırf sen onları gör diye ben seni sokağa attım. Onları tanı. Senin her şeyin varken hep yanındaydılar. Paranı yedirdin. Onlara arkadaşlık ettin. Ama bak sen sokakta kalınca kimse seni almadı. Onlar senin gerçek dostun değil dedi yavrum. Anla diye yaptım. Sarıldılar, ağlaştılar. Evet, büyük anne dedi, anladım. Gerçekten benim gerçek dostum değilmiş onlar dedi. Gerçek dost düştüğünde anlarsın. Varlıkta herkes dostundur zaten. Önemli olan başın dara düştüğünde, yokluğa düştüğünde, hastalandığında. Gerçek dost o zaman yanında olandır.